Bunlar ne güzel alkışlar. Vallahi çok teşekkür ederiz Nilda Hanım. Beğendiniz mi efendim?
Evet. Teşekkür ederim.
Ben de beğendim. Ben de beğendim.
Evet.
Devamını bekliyoruz. Nilda Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bir yarışmaya katıldığınız zaman adettendir.
Hı hı.
Yarışmacı önce kendisini tanıtır. Sizi biraz tanıyalım efendim.
Tabii. Adım Nilda, 20 yaşındayım. Mütercim tercümanlık okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Fakültesi bölümünden de çift anadal yapmaktayım.
Maşallah hanımefendi.
Evet, yoğun bir program.
Vallahi göz doldurucu bir akademik kariyer.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Başka bir şeye vakit ayırıyor musunuz diye soramam size.
Ayıramıyorum zaten, hiçbir şey yapamıyoruz ki. <laughs>
Ama sonuç itibariyle eğitiminiz dil üzerine, terimler üzerine.
Evet, eğitim, evet.
Tam yerinde değil misiniz?
Evet işte ondan korkuyorum, hocalarım falan <laughs> izlerse diye.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hiç merak etmeyin.
Hı hı, umarım.
Hocalarınız da gayet iyi.
Hı hı.
Eğer ki takip ediyorlarsa programı biliyorlardır ki evet belli bir dağarcık gerekiyor ama büyük bir kısmı şans işi.
Hı hı. Evet.
Şanslı hissediyor muyuz kendimizi?
Bugün hissediyorum. Bugün bir şans var.
Bakış açısı bu olsun.
Evet.
Bakış açısı bu olsun.
Tamam, budur.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Derin bir nefes ve ilk soru geliyor. Bu bir soru sözüdür.
Tamam.
Cevabımız da bir soru sözüdür.
Tamam.
400 puan birden kazandıracaktır.
Peki.
Akrabası mı, yakını mı?
Kimi?
Kimi ya da bilmem ki.
Neyi? Neyi?
Bir tane harf değişik.
Nesi?
Nesi oluyorsunuz? Gayet güzel.
Tamam.
Gelsin yenisi. Biraz daha böyle şiirlerde, türkülerde, halk ağzında çocuk, yavru.
Ufak. Uşak.
Şöyle biraz Azeri Türkçesine doğru, Azerbaycan Türkçesine doğru, özür dilerim.
Tamam. Bala.
Nedir?
Bala.
Baladır efendim. Sorularla ilgili küçük ipuçları verirken motorlu taşıtlarla ilgili bir soru var demiştim.
Evet.
Karalar bağlamıştınız. Ben de biraz bağladım. Dur bakalım çözebilecek miyiz?
Hadi ya. Tamam.
Çünkü bu teknoloji biraz gerilerde kaldı. Motorlu taşıtların yüksek devirde çalışması için fazla benzin akışını sağlayan alettir.
Ben buna bir harf alayım.
Şimdi artık otomatik görünmüyor. Eskiden böyle jant değil.
Jant.
<laughs> Yok.
<laughs> Bilmiyorum.
Şöyle tek şeyin direksiyonun hemen altında böyle bir çubuk gibiydi. Bunu biraz çekerdiniz soğuk havalarda.
Küçükken görüyordum da hiç bilmiyorum.
Hı.
Bir tane daha alayım ben.
Buyurun. Ehliyetiniz var mı?
Hayır.
Yok. Çok zor soru. Bir harf daha alalım mı?
<laughs> Bir tane daha alayım, evet.
Süre harcamayalım. Sesli harf kaldı iki tane. İkisi de ince şeyler.
Jik. Jik. Jikla. Jikla.
Jikla değil.
Jiklo.
Jiklo da değil.
Jikle.
Jikle o. <laughs> 200 puan değerinde.
<laughs> Hayatımda ilk defa duydum.
Kolektif bir çalışmayla hadiseyi hallettik.
Evet, teşekkürler.
Yine eski bir kelime çıkabilir karşınıza. Yine batı kökenli olabilir bir kelime.
Tamam.
Ama bence jikle'den kolay. Bir bakın. Eski zamanların lüks apartmanları içinde kullanılan saray anlamında Fransızca kökenli bir sözcüktür palas.
Palas. Palas.
500 puan birden kazandırır. Güzel oldu.
Güzel.
2000'in üzerine çıkacağız. Şu soruyla birlikte ki çok kolay.
Tamam.
Suda çözünmek. Basit düşünün, basit düşünün.
Çözdürmek.
Çok şekerim ben.
Erimek.
Suda çözünürüm.
Erimek. <laughs>
Eririm yani. Uçtu gitti. Zorluydu değil mi o Mahpeyker?
Evet.
Dert yarattı Betül Hanım'a. Buldunuz mu?
Ben beğendim. Evet.
Buldunuz.
<laughs>
Bunu da bulursunuz o zaman. Buyurun gelsin. Sevinçli, şen, güler yüzlü, gönül açan anlamlarında bir kadın ismi ki bir sultanın da eşi. Hanım Sultan.
Hürrem mi?
Bilmiyorum, altı harfli.
Hayır değil.
Altı harfli.
Hürrem. Hürrem mi?
Daha ünlüsü var mı altı harfli?
Yok.
Daha ünlüsü yok mu?
Yok.
Bence de yok. 600 puan değerinde. 2700 oldu kasa, halen toplam sürenin yarısından fazlasına sahibiz. 7 harfli cevaplara ulaştınız.
Güzel.
Efendim askerlikle ilgili bir soru, rütbelerle ilgili bir soru.
Tamam.
Ürkütmesin sizi, pratik zekanıza güveniyorum. Siz bunu çözersiniz diyorum.
Tamam.
Buyurun bakalım. Fransızcasını vereceğiz. Pek kullanılmayan Türkçesini sizden isteyeceğiz. Efendim bunun ismi apolet.
Şunlar yani.
Bravo. Neredeler onlar?
Omuzluk mu?
Nedir?
Omuzluk.
Omuzluktur Nilda Hanım. Vay canına.
Tamam, güzel.
Yani size bir şey söyleyeyim mi? Askerlik görevini yapmış birçok kişi inim inim inlerdi bu soruda. Sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hemen yeni soruya geçiyorum. Buyurun. Vahşi, eş ve yakın anlamlı bir kelime söyleyin bana.
Şi. Yabani.
Yabani gibi bir şey ama sığmaz yabani oraya.
Yok.
Acaba eki mi değiştirseniz?
Yabancı.
Yabancı da olmaz.
Yabani, yabancı, yaban.
Yani yabancı vahşi demek değil çünkü.
Yabansı, yabanlı.
Yabansı.
Mm-mm.
Bitkiler için kullanılır mesela. Yabansı demezler de.
Zehir. Zehirli.
Yaban, yaban,
Yaban otu.
yaban,
Bulamadım. Yaban, yaban, yaban,
yaban, ekte problem var.
yabanı, yaban,
Yabanı, yabanı işte 6 harfli, 7 harfli olmalı bu.
yaban, yaban,
Yaban,
yabancı. Mm-mm, onu dedim zaten. Bulamadım.
son harfi bulamadınız.
Yaban,
Uydurun. Yabanık. Yok öyle bir şey.
Yabanık, yaban, yaban, yabansın, yabanı. <laughs> Çok gitti.
Sıradan mı gitsek acaba?
Yabanık, yabanım, yabanın.
Ya, sıradan gitmiyorsunuz.
Baştan mı gideyim?
Bilmiyorum. Durdursak mı acaba? En güzeli.
Yaban, yaban,
Nık dediniz, hayır dedik. Sıradan devam edelim.
yabanık, yabanık, yabanıl, yabanıl.
Ne? Duymuyorum ki.
Yabanıl mı?
Duymuyorum.
Yabanıl mı?
Yabanıl mı?
Öyle mi?
Yabanıl.
Tamam, güzel.
Uçtu gitti. Yenisi geliyor.
Peki.
Tatminkar. Bu anlamda da kullanılan bir sözcük. Demek ki buna yakın başka anlamlarda da kullanılıyor.
Tatminkar. Ben berf alayım ya.
Tatminkar, Farsça Arapça karması bir sözcük. Harf istediler.
Değer. Değer. Hayır.
Yani beni tatmin etti manasında söylüyor onu.
Beni doyum, doydur, doyur, doyurucu.
Ha gayret, sığsın oraya. Bana mı soruyorsunuz?
Doyurucu.
Ne yazık ki yanlış.
Yazık mı? Yanlış mı? Ay evet.
Sığmıyor çünkü oraya. Sığıyor mu doyurucu oraya?
Bilmiyorum, doyuru. Sığıyor ya.
Aa, sığıyor ya. Allah Allah. 36 saniye kaldı.
Çok heyecanlıyım.
Güldük, eğlendik.
Yaparım. Yaparım.
Yaparsınız. Yaparsınız.
Yapacağım.
Buyurun geliyor. Ateş üzerine oturtulan, üzerinde kapkacak kaynatılan, pişirilen demir destek. Üç şeylidir o böyle.
Mangal değil.
O yüzden de ona derler ki iki kelime, iki kelime, üç tane şeyi vardır onun böyle.
Ocak. Bilmiyorum.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Ateş üzerine oturtuluyor, üzerine kapkacak konuluyor, altında ateş yanıyor, demirden yapılıyor. 11 saniye, 10 saniye. Harf mi istediniz?
Evet istedim.
Harf istediler. İki kelimeden oluşmakta.
Sa,
Hatta böyle üçlü olan şeyler için de kullanılır bu. Derler ki bu bir nokta noktadır. Üç tanedir.
sa, sayır.
Bilen var mı, bulan var mı? Gönül Hanım, Gönül Hanım bulmuş.
Bilmiyorum ya. Yok, bu yok bende.
Gördünüz mü acaba? Böyle hani çıplak ateş üzerine oturtulur, kapkacak konur, o öyle pişer. Böyle üç tane şeyi vardır. Yere değen üç tane şeyi.
Yok, hiç yok yani şu an.
Yere değen şeyler üç tane. Bizde iki tane, onda üç tane.
Yok. Gerçekten mi? Hayır ya. Hayır.
Çok güzel ilerliyorduk. Yani hani 9000'lerin kapısını çalacak bir performanstı bu.
Evet.
Dolu dolu gidiyordunuz maşallah. Yine kötü değil.
Hı hı.
8000'e ulaşabilecek durumdayız.
İnşallah.
9 saniye kaldı ama 9 saniye içerisinde 4 soruya cevap vermek lazım.
Gerçekten mi? Hayır.
Hadi gelin şöyle yapalım.
Tamam.
8000'den aşağı düşmeyin.
Tamam, düşmeyeceğim.
Gördüğünüz gibi tokatı indirin.
Yani kaç harf almıyorum artık.
Almayın.
Almayacağım.
Almayın yahu.
Almıyorum.
İki kelimeden oluşur.
Tamam.
Mastarla biter.
Bak.
El butonun üzerinde mi? Üzerinde. İşte sorusu gelir.
Pat! Akrabalar için birbirlerine yakınlık duymak anlamına gelen bir deyim.
Birine yakınlık duymak. Nemek, duymak.
Çocuk dayısıyla karşılaştı. Daha önce dayısını hiç görmemiş. Ama o kadar güzel Kan çekmek 900 puan değerinde.
Kan çekmek.
İki kelimeden oluşuyor.
Tamam.
9 harflidir. Şöyle sorulmuştur. Sözlerle yapılan kavga. İki kelime. Söz dediğiniz zaman aklınıza başka kelime geliyor mu? Söz gibi.
Kelime. Ağız dalaşı.
Ağız dalaşı ne yazık ki 10 harfli. Yapın onu bana 9 harfli.
Ağız kavgası.
Dalaş, ağızdan vazgeçelim.
Ne dalaşı?
Dalaş güzel.
Ne dalaşı? Söz dalaşı. Laf dalaşı.
Laf dalaşı 900 puan değerinde. Şimdi kimisini böyle paniğe gark eder ama öyle değil.
Tamam.
Çünkü neden? 10 harfli bir cevap 3 kelimeden oluşuyor. Bence daha kolay.
Tamam.
Vallahi daha kolay. M, ma diye bitiyor. Mek, mak diye değil.
Hı hı.
Şöyle de soruluyor efendim.
Mema.
El butonun üzerinde. Mimik ve bakışlarla bir şeyi anlatmaya çalışma. Durduk. Mimik ve yapma mı o?
Kaş göz yapma. Kaş göz.
Kaş göz yapma olursa 11 harf olur.
Tamam.
Kaş göz, gerisi söz.
Kaş göz
Yapma yerine
oynatma, oynama.
yahu 4 harfli bir şey lazım. Yine MMA ile bitsin.
Kaş göz.
Yapma yerine
Ay bulamıyorum. Kaş göz.
yapmayın.
Kaş göz çıkartmak değil. Kaş göz oynatmak, yapmak, kaş göz kaldırmak, şey yapmak.
Kaş göz yapma Nilda Hanım.
Ya kaş göz yap.
Yapma.
Kaş göz yap. Etme. Kaş göz etme.
Kaş göz etme ya.
Buyurun.
7000.
Evet.
Ama bir anda tepe taklak olabilir.
Evet, hemen.
Dikkat.
Ay çok şey oldu. Harf alayım mı?
Son soru son cevap. Bence almayın ki 8000'i bulalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Çocuk dilinde kullanılan bir sözcük.
Hı hı.
Sonuna da almış ekini 10 harfli olmuş. Çocuk ağzı, çocuk dili.
Tamam.
Öyle düşünelim.
Tamam.
Buyurun. Çocuk dilinde dalaverici, düzenbaz. Dalaverici ne yapar insanı?
Şey olur böyle. Salça olmak. Salça.
Aldatır.
Aldatıcı. Hı.
Düzenbaz.
Kandırıkçı, kandırıcı, kandırıkçı.
Hangisi?
Çı.
Çığ mı?
Kandırıcı, evet. Bir daha eminim kandırıkçı.
Kandırıkçı 1000 puan değerinde.
Evet. Yaptım.
Sac ayağında 2 tane mi harf almıştık biz? 2 tane harf almıştık.
Hatırlamıyorum ki. Aldık değil mi? Ya bulamadım ya.
2 harf aldık. 600, 600, 1200 puan. 1200 puana mal oldu. Şu anda 8000 puanla bitirdiniz. Hakkınız 9200 efendim. 9200 almış gibi alkışlar mısınız?
Teşekkür ederim.